Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çatal ve yün kullanarak harika bir çiçek modeli yapacağız. Hadi şimdi birlikte modelin yapımına başlayalım. Şöyle arkadaşlar, ikinciden geçirip ipimi bağlıyorum. Bunu şöyle ortaya aldıktan sonra şu şekilde ipler geçiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bunu on bir taneye tamamlıyorum. Şöyle. Tamamladıktan sonra şuradan biraz kestim. Arkasını çeviriyorum. Şu şekilde Şu şekilde bunu tamamlıyorum. Şöyle bunun etrafını beş kez dolayacağım. Şöyle beş kez sardıktan sonra çıkarıyorum.
Şöyle iğne oyası yapar gibi her bir yapraktan şöyle yapıyoruz arkadaşlar, bu şekilde. Şimdi bu tarafa geçiyorum. Her birinden birer kez şöyle geliyorum buraya kadar. Sona kadar geldim. Bunu buraya bağlıyorum tekrar. Ve şuradan bir düğüm atıyorum. Şöyle bir yaprak oluşturuyorum. Yan yana bunları diziyorum.
Evet. Bu şekilde çiçeğimiz hazır. Bakın, gerçekten çok güzel ve zarif bir çiçek oluyor. Farklı, kimsede olmayan hoş bir görünümlü çiçek elde etmiş olduk. Umarım beğenmişsinizdir sizler de. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin.